Evet. Zeycan.
Merhabalar tekrar. Ya kusura bakmayın, başlangıçta mikrofonu açık bırakmışım. Biraz da geç katıldım.
Önemli değil.
Ee, umarım iyisinizdir. <laughs> Yüz yüze buluşma imkanımız olmadı, tanışma imkanımız olmadı ama böyle uzaktan e, sizlerle birlikte olmak beni çok mutlu ediyor. Ee, ilk defa okudum ben Maupassant'ı. Yani daha öncesinde herhangi bir kitabını veya öyküsünü okumamıştım. E, hem iki dostu hem de e, o neydi, Yağ Tulumunu okudum. Yağ Tulumunu çizgi karakter olarak okudum tabii. Kitapçıktan o şekilde gelmişti ama zaten kısa bir öykü. Ee, yani okurken öfkelendim ben her ikisinde de. Yani insan da, okuyucu da e, duyguları ön plana çıkaran bir kalemin olduğunu düşünüyorum. Ee, bir de hani e, yazarın görüşü ya da yaklaşımı doğru ve yanlışları çok yansımıyor. Yani yazar tamamen yalıtılmış durumda. Karakterler üzerinden hareket ediyor. O dönemde e, hani yazarı biraz daha tanıyayım diye bir romanını almıştım. Güzel Dost diye bir roman. E, İş Bankası'nın yayınlarından. Şurada yanımda kitabımda. E, buna bir bakayım dedim, nedir? Hani daha iyi anlayabilirim diye. Orada da şeyi gördüm. E, yani ilk önce şunu söylemek istiyorum. Okuduğum metinlerde ya da romanında e, çok derinlikli bir şey yok. Hani analiz gerektiren bir durum yok. Okuyucuyu hiçbir şekilde yormuyor. E, olan akışı içerisinde, hayatın içerisindeki karakterleri ve olayları analiz ediyor çok hızlı bir şekilde. E, bu kitapta da hani Güzel Dost'u da tavsiye ederim. E, neden? Bir savaş döneminde aynı zamanda Fransa e, Afrika ülkelerinden Cezayir'e, Tunus'a sömürgeleştirirken, orada bir savaş yaşanırken, yani aynı zamanda işte Fransa-Almanya savaşları devam ederken bir yandan da işte sömürge savaşları devam ediyor. E, bir çiftçinin çocuğu olan bir e, askerin çok kısa sürede e, bakanlığa kadar nasıl yükseldiğini, e, hangi fırsatları kolladığını anlatıyor. Burada tabii gazeteci gündemi de var. Yani bir gazete işçi olarak gibi ilk başta. E, gazetenin bakanlarla ilişkisi, bakanların kendi aralarındaki ilişkileri, e, yani iktidarın basınının nasıl yönlendirildiğini, basının da aynı zamanda politik olayları nasıl yönlendirdiğini kaleme almış diye düşünüyorum. E, mesela Fas'a ya da işte Cezayir'e girmeden önce Fransa, e, savaş öncesinde, savaş arifesinde e, o zenginler, bakanlar ve bakanların bağlandığı olduğu işte mafyatik çete muhatabı olan ilişkiler, orada araziler alıyorlar, işte doğal kaynaklarına, zenginliklerine, madenlerine el koyuyorlar. Savaş çıktığı zaman da işte servetlerini katlayarak daha fazla artırmış oluyorlar.
Yani çok yalın bir anlatımı var. E, okuyucu da öfkelendiren bir anlatım aynı zamanda. Çünkü hani gözümüzün önünde, burnumuzun dibinde yaşanan olaylar var. Hani günlük hayatta karşılaştığımız tiplerle de benziyor bu anlamda. Ee, böyle benim yorumum. Yani Maupassant'ı ilk defa okumuş oldum, tanımış oldum. Ee, gerçekten iyi bir gözlemci. Ee, kitapları da çok akıcı. Bence okuma alışkanlığı kazandırılabilmesi açısından okunabilecek kitaplar gençler için de. Ee, aynı zamanda yazmaya niyetli olan yazar, e, amatörce yazma girişimi olan kişiler varsa onları da cesaretlendireceğini düşünüyorum. Ee, şimdilik bu kadar benim görüşlerim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Zeycan. Ee, bir gazeteye şey yazmış, şöyle bir şey yazmış. Toplum adı verilen şu sofu ve aptal yaşlı fahişenin eteğinin içinde e, egemen mankafa beylerden oluşmuş yönetici sınıfların ortadan kaldırılmasını arzu ediyorum diye. Yine hep kadın söylemi üzerinden toplumu eleştirirken de hep kadın söylemi üzerinden yapmış. O dost, e, monami, e, güzel dost ifadesini kendisine de kullanılıyor. Yani Maupassant'a güzel dost denmesinden çok hoşuna gidiyor Maupassant. Öyküsüne, romanına, ilk romanından bir tanesi o roman da yazmış. E, Afrika'ya da gitmiş zaten, o dönemi gözlemlemiş. Yani hiç gitmediği, görmediği hiçbir şeyi öyküsü ya da romanın içerisine kesinlikle almamış. E, iyi bir gözlem yeteneği de belki oradan geliyor. Evet.
Zaten o kitaptaki güzel dost dediğim karakter de e, hani bu dediğim işte çiftçinin bir çocuğu, çok yoksul bir aile aslında. E, küçük çapta bir meyhane işletiyorlar falan. Askere kaydoluyor savaş döneminde ile beraber orada orayı gözlemlemiş oluyor. Dönüşte işsiz kalıyor. Bir barakada bir yerlerde yaşıyor böyle, hani günübirlik e, geçimini sağlayacak, karnını doyuracak kadar bir şeyler kazanıyor. Sonra bir arkadaşıyla karşılaşıp gazete haberleri yazmaya başlıyor. Orada diyorlar ki yani sen gittin gördün oraları yazabilirsin. Kitaptaki bütün olaylarda yani bu dediğim e, yanlış hatırlamıyorsam ona güzel dost deniyor kitapta. İsmi de oradan geliyor. Muhtemelen kendiyle özdeşleştirmiş olabilir o karakter ama gerçekten çok e, itici bir karakter. Çünkü e, zengin olmak için o kadar hırslı hırslı ki e, gazetenin sahibinin eşiyle, işte başka bir bakanın eşiyle, hatta o en yakın arkadaşının eşiyle falan birlikte oluyor. Her fırsatta da e, daha büyük ortamlara girmeye başlıyor. Yani böyle temsillerin yüksek olduğu işte sosyetik ortamlara girmeye başlıyor. E, çok kısa bir sürede yükseliyor ama orada dikkat çeken şey şuydu. Hani günümüzde de biraz öyle değil mi? E, gazete yani basın ve medya, e, siyasi iktidar ve mafya. Bu üçlüsü bir arada toplanmış. Ve birbirlerini kol, kolaçan ediyorlar, birbirlerine fırsatlar yaratıyorlar ve birbirlerinin önünü açıyorlar. Aslında özneler hep aynı. Yani orada mesela gazetenin müdürü aynı zamanda e, işte Fas'tan Cezayir'den topraklar alan bir kişiyi temsil ediyor. E, aynı zamanda da bir bakan. Yani bir bakan hem gazete sahibi, müdürü, hem işte zengin bir sıfata sahip. E, Dupont'un yani baş karakter güzel dost denilen kişinin hedefi de zaten onların arasında yer almak. Bunun için de ne gerekiyorsa yapıyor ve bu kitaptaki kadınlar da hep e, şey rolünde, aldatan kadınlar rolünde. Yani yanındaki erkeğe fırsat yaratanlar rolünde. E, dediğim gibi yani hani okurken çok akıcı bir şekilde gidiyor ama gerçekten insanı öfkelendiriyor. Ya olmaz bu kadar da diyorsun. Hani bu, bu çirkinlik gerçekten göz önünde yaşanan şeyler bu kadar da olmaz dedirtebiliyor diye düşünüyorum.